Kalplere dokunmaya, gönüllere iyilikle uzanmaya, umut olmaya niyetlendik. Bir kolinin içine ümidi, bereketi, rızkı ve sevinci sığdırdık. Her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da da kapıları iyilik için çalan biz olacağız. Hadis-i şerifte bizlere buyruluyor. Mümin, mümin için parçaları birbirini destekleyen bir bina gibidir. Öyleyse bir olmanın, birlik olmanın zamanı değil midir? Paylaşmak, yardımlaşmak, dayanışma içerisinde olmak en çok da rahmet ve bereket mevsimindeyken güzeldir. Kişinin imtihanı ailesi, malı, çocuğu ve komşusuyladır. Namaz, oruç, sadaka ve iyiliği emredip kötülükten sakındırma işte bu imtihan için kefaret olur. En zorlu imtihanlardan Allah'a sığınmak için, sahip olduklarımıza şükretmek için en doğru yoldur sadaka. Az çok demeden infak etmektir bizi bir arada tutan şey. İşte bu yüzden hayırseverlerimizle birlikte her yıl kumanya kolileri hazırlıyor, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Bu yılsa yaptığımız yardımlar ayrı bir önem taşıyor. Tüm dünyayı kasıp kavuran salgın hastalıktan çok sayıda vatandaşımız olumsuz etkilendi. Yaşlılarımız, hastalarımız kapılarını çalacak bir elin umuduyla beklemekteler. Ekonomik açıdan zor duruma düşen ailelerimizin de gözleri kapıda. Yaşadığımız bu zor dönemler elbette ki geçecek. Bizlere baki kalansa kalplerde edindiğimiz yer olacak. Vuslat Derneği olarak bizler iyiliği ulaştırmak, umuda vesile olmak, yüzlere tebessümü hediye etmek için yollardayız. Desteğiniz ve dualarınızı bekliyoruz. Sizler de vuslat nokta org nokta tr web sitemizi ziyaret ederek sıfır iki yüz on iki altı yüz elli dokuz yirmi sekiz seksen numaralı telefonumuzdan bizlere ulaşarak kumanya yardımlarınızı iletebilirsiniz. Yurt içi kumanya bedeli yüz T L, yurt dışı kumanya bedeli iki yüz T L'dir. Kumanya yaz altmış altmış yediye gönder, on T L bağışta bulun. Vuslat Derneği sıfır iki yüz on iki altı yüz elli dokuz yirmi sekiz seksen vuslat nokta org nokta tr.